Milattan önce 50'li yıllar. Roma İmparatorluğu ve Galyalılar arasındaki amansız mücadele sürmekteydi. Yıllar süren savaşlarda iki devlet de birbirine üstünlük sağlayamamıştı. Galyalıların lideri Vercingetorix küçük baskın birlikleri oluşturmuş, Roma yerleşkelerine ani saldırılar yapıp Roma vatandaşlarını avlıyorlardı. Diğer Galya kabileleri de bu olaylardan cesaret almaya başlayıp isyan çıkarmaya ve Vercingetorix'e katılmaya başlamışlardı. Roma İmparatorluğu'nun başında olan Jül Sezar ise ülkesinin huzura kavuşması için Galyalıların kökten yok edilmesi gerektiğini biliyordu. Bunun üzerine Sezar, Romalı lejyonlardan oluşan 60 bin kişilik bir orduyla Galya topraklarına yürüdü. Galya lideri Vercingetorix 80 bin kişilik bir orduya sahip olmasına rağmen meydan savaşını göze alamadığı için en korunaklı kalesi olan Alesia Kalesi'ne çekildi. Alesia Kalesi bir ova üzerindeki yükseltide kurulmuş ve kalenin dört tarafı nehirlerle çevrelenmiş, savunma yapmak için son derece güvenli bir kaleydi. Sezar bölgeye geldiğinde bu kaleye doğrudan saldırmanın bir intihar olacağını fark etmişti. Romalılar saldırmıyor, Galyalılarsa dışarı çıkmıyordu. Savaş tam çıkmaza girmişken bir strateji dehası olan Sezar'ın aklına ilginç bir fikir geldi. Kalede 80 bin Galya askeri ve orada yaşayan halk bulunuyordu. Yani bu küçük bir kale için oldukça fazla bir nüfustu ve bu nüfusu uzun süre beslemek epey zor olurdu. Bu yüzden Sezar kaleyi kuşatıp Galyalıların açlıktan kırılmasını bekleyecekti. Ama Jül Sezar işini garantiye almayı seven bir liderdi. Sırf bunun için tüm Roma lejyonlarına kalenin etrafına 18 kilometre uzunluğunda 4 metre yüksekliğinde bir sur inşa edilmesi için emir verdi. Bunun yanında akınları engellemesi amacıyla surların dışına hendekler kazılarak içleri suyla dolduruldu ve belirli aralıklarla okçu kuleleri inşa edildi. Ayrıca saldırıları engellemek amacıyla araziye pek çok kazık dikildi. Galyalıların Alesia Kalesi'nden şaşkın gözlerle izledikleri tüm bu inşa çalışmaları muazzam bir mühendislikle 3 haftada tamamlanacaktı. Şehirdeki yiyecek stoğunun yetersiz olduğunun farkında olan ve sur tamamlanırsa kapana kısılacaklarını bilen Vercingetorix, diğer Galya kabilelerini yardıma çağırmak için bir yarma harekatı düzenledi. Surun daha tamamlanmayan, açık olan küçük bir yerine büyük bir birlik gönderdi. Yaşanan çarpışmada bazı Galyalılar surun dışına çıkabilmeyi başardılar.
Sezar ise kaçan bu Galyalıların yardım getireceğini adı gibi biliyordu. Ama geri çekilmeyi bir an bile düşünmedi ve Sezar'ın hakkı Sezar'a diyebileceğimiz ilkinden çok daha ilginç bir karar vererek bu sefer de askerlerine arkalarına bir sur daha inşa etme emri verdi. Çok kısa bir süre içerisinde arka taraftan gelecek yardım saldırısını engellemesi için 21 kilometre uzunluğunda bir sur daha inşa ettirerek savaşı iyice ilginçleştirdi. Böylelikle Galyalılar Alesia Kalesi'nin içinde Romalılar tarafından kuşatılmış vaziyette, Sezar ise dışarıda hem kuşatan taraf hem de kuşatılan taraf olarak surlarla çevriliydi. Nitekim günler geçtikçe Alesia Kalesi'nin yiyecek stoğu 80 bin asker ve Alesia halkına yetmemeye başladı. Bunun üzerine Galyalı lider Vercingetorix şehirdeki tüm sivil halkı zorla şehirden dışarı çıkardı. Aslında Sezar'ın bu savunmasız sivillerin geçmesine izin vereceğini düşünüyordu. Fakat Sezar merhamet etmedi ve kimseyi geçirmedi. Sivil halk kaleye geri döndüğünde ise bu sefer de Kral Vercingetorix kalan az miktardaki yiyecekleri askerlerine saklamak istediği için halkını içeri almadı. Liderlerinin bu tavrından dolayı Galya ordusunun moralleri çökmüştü. Hatta kalede bazı isyanlar ve silah bırakmalar yaşanırken dışarıda bir borazan sesi yankılandı. Ama çalan bu borazan Romalılara ait değildi. Suru yarmayı başaran Galyalılar diğer kabilelerden topladıkları 70 bin askerle geri dönmüştü. Sezar öngördüğü üzere iki ordu arasında sıkışmıştı. Alesia bölgesinde kıyamet kopmak üzereydi. Galyalılar hem içeriden hem de dışarıdan aynı anda hücuma kalktı. Akşama kadar süren saldırılarda Roma surlarını aşmayı başaramayıp geri çekildiler. Kanlı çarpışmalar birbirini izleyen günler boyunca devam etti. Galyalılar surun zayıf bir bölgesini bulup burayı zorlayarak Romalıların bulunduğu bölgeye geçmeyi başardılar. Roma ordusu Galyalılara karşı sayıca çok daha azdı. Hatta Jül Sezar bile elinde kılıçla savaşın ön cephelerinde askerleriyle beraber savaşıyordu. Komutanlarının kendileriyle birlikte kan döktüğünü gören Roma lejyonları savaş düzenini koruyarak dağılmadı. Aç kalmış, düzensiz ve hafif zırhlı Galyalı kabileler Roma kalkanları karşısında daha fazla direnemedi ve geri çekildi. Bu süre zarfındaysa Alesia Kalesi açlıktan kırıldı. Galyalı lider Vercingetorix bu duruma daha fazla dayanamayarak tüm Galya halkının bağışlanması ve bırakılması karşılığında beyaz atıyla Sezar'ın karşısına çıktı ve teslim oldu.
Vercingetorix tutsak edilerek 5 yıl boyunca zindanlarda çürütüldü. 5 yılın sonundaysa Sezar'ın zafer alayında Roma sokaklarında halka tehşir edildi ve eğlence için öldürüldü. Teslim olması karşılığında Vercingetorix'e verilen sözlerse tutulmadı. Romalı tarihçi Plutarkos'un yazdıklarına göre 3 milyon civarında olan Galya nüfusunun 1 milyonu kılıçtan geçirildi, 1 milyonu ise köle olarak pazarlarda satıldı.